Merhaba, kanala hoş geldiniz. Gümüşü konuşacağız ve özellikle uzun bir aradan sonra gümüşün gram TL fiyatı olarak bir analiz yapma ve sohbet yapma isteği geldi. Çünkü çok fazla yorum var videoların altında. Lütfen gümüşe biraz daha fazla önem gösterelim diye. Gümüş yatırımcısı olmak isteyenler var. Gümüşü nerelerden alabilirim, hangi fiyat seviyelerinden alınmalı diye çok fazla soru geliyor gümüşle alakalı. Ben de o yüzden bugün ikinci videomu gümüşün gram TL tarafından olması için açtım. Umarım hepiniz iyisinizdir, mutlusunuzdur ve sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız Adana'nın sıcaklarıyla boğuşmaya devam ediyorum. Ne yazık ki hala 41 derece sıcaklıklarla uğraşmaya çalışıyoruz. Artık konuşamıyoruz sıcaklardan. Sürekli klimayla bir yaşam döngüsü. Bu yüzden dilimiz damağımız fazlasıyla kuruyor. Şimdi grafiğe geçtiğimizde 6.55'lik bir gram gümüş grafiğimiz var. Öncelikle yatırım tavsiyesi olmadan şu anda gözümün önündeki grafikteki gümüş ve altın rasyosunu ben size aktarayım. Gümüş ve altın rasyosu ne demek? Öncelikle size bir onu hatırlatalım veya açıklama yapalım bilmeyenler için. Gümüş ve altının ons fiyatları yıllar boyunca, bütün tarihleri boyunca çıktıkları günden beri belirli bir rasyoda ilerler. Bunu anlaması çok kolaydır. Aslında gümüşün onsu ve altının onsu arasında yıllarca 20 ile 30 katı aralığında bir banttı. Yani normali buydu bu arada. 20 ile 30 katı arasında derken tabii ki de düşünebileceğiniz gibi altın 20 kat 30 kat daha değerliydi. Şu anda bu oran inanılmaz seviyelere çıkmış durumda. Hatta sizinle birlikte de hesaplayabiliriz şu an bunu. Nasıl diyeceksiniz? 1960 dolarlardayız altın ons tarafında. Gümüş tarafında ise 27,34. Gelin hesaplayalım sizlerle birlikte. Şu anda bu oran ekranda da gördüğünüz gibi 71 katından bile daha fazla. Ben de şu an güncel anlamda bilmiyordum. En güncel seviyeyi sizlerle birlikte bulmuş olduk. Şu anda gümüşün altına oranı 71,66. Bu çok yüksek bir oran. Kabul edilebilir bir oran değil. 30 olsa hadi neyse, 35 olsa hadi neyse ama 71,66 gerçekten çok büyük bir rakam. Burada da otomatikmen uzun vadede ve orta vadede, uzun vadeden kastım bu arada 1 yıl, 1,5 yıl, yani artık gümüşün yerini bulması lazım. Sizi burada amacım gazlamak değil, gidin hurra koşarak gümüş alın demek değil ama gümüş şu anda yatırım araçları arasında güvenilir, parantez açıyorum, güvenilir yatırım araçları arasında en mantıklı kalmış olan emtia. Dolar TL kurunu da hesapladığımız zaman gümüşün gramının orta vadede çok rahat bir şekilde 10 liranın üstüne atabileceğini söyleyebiliriz. Bunda bir sakınca yok. 10 liranın üstüne atabilir ama bunu hemen yarın veya haftaya yapacak diye bir şey yok. Alım fırsatlarını kovalamanızı tercih ederim.
Benim tarzım al, yat, unut tarzı değil. Ben sevmiyorum bu şekilde yatırım yapmayı. Günlük işlem yapıyorum ama tabii ki de uzun vadeli işlemlerim var. Orası ayrı. Yani bütün işlemlerimin tamamı kısa vadeli, işte forex piyasalarında al sat, aldım verdim sattım, stop loss oldum, take profit oldum şeklinde değil. Tabii ki de uzun vadeli düşündüğüm portföyüm de var. Onu ayrı yönetiyorum, kısa vadeyi ayrı. Uzun vadede tabii ki gümüş olmazsa olmazlardan bir tanesi. Bunu yatırım tavsiyesi olsun diye sizlerle paylaşmıyorum. Kendi en mantıklı bulduğum emtia, altından da daha mantıklı bulduğum şu an petrol tarafından da gümüş. Peki TL anlamında 6 lira bandı iyi bir bant mıdır? Öncelikle 6'ya düşerse çok ciddi bir TL anlamında alım fırsatı verecektir 6 lira bantlarında. Ve gümüşü de büyük ihtimalle bulmanız da zorlaşacaktır. Eğer fiziksel anlamda alım yapan bir insansanız zaten gümüşün şu anda piyasaya sorduğunuzda bulmak fazlasıyla zor olduğunu öğrenebilirsiniz piyasadan kendinizde hangi şehirde yaşıyorsanız kuyumculara da sorabilirsiniz. Gümüşe oldukça büyük bir talep var. Bütün dünyada da bu böyle. Sadece bizim ülkemizde değil. Bu yüzden her geri çekilme ne diyoruz? Alım fırsatıdır. Ve uzun vadede, orta vadede bu kabaca bir yıl, 1,5 yıllık kabaca bu vadelerde 10 liranın üstüne çıkmasını bekliyoruz. Hani bazı bilmiş profesörler var uzun vadede her şey değerlenir diye. Uzun vadede her şey değerlenmez. Yani değerlenmeyecek birçok çöp hisse, çöp kripto para ve bilimum şey sayabilirim size değerlenemeyecek uzun vadede. O yüzden mantıklı hareketler yapmak lazım. Mesela şu anda market parakendecilik endüstrisi sektörü hisseleri çok da eskisi kadar ucuz seviyelerde değil. Tabii ki de burada amacım hiçbir yatırıma taş atmak değil. Fakat artık bu birinci dalganın getirmiş olduğu etki parakendecilik sektöründeki onun ekmeğini yemiştik biz kanalı ilk açtığımızda bunu söyledik. Örnek veriyorum, onlar tekrar bir %15'lik, %20'lik bir kar bırakabilirken aynı sürede gümüşten bahsediyorsak %70, %75'lik bir kardan bahsedeceğiz. Bilmem anlatabildim mi? Burada hangisinden ne kadar kar ettiğiniz önemli. Evet, orta ve uzun vadede birçok şey size kar ettirebilir, kazançlı çıkartabilir ama önemli olan bunlardan en iyisini, en yüksek getiriyi olanı seçmeniz lazım. Ben bu şekilde düşünüyorum ve asla gram gümüş tarafının gram altın tarafından daha zayıf olacağını düşünmüyorum. Şu an önümdeki grafikte de gümüş tarafının altın tarafına oranla bugün için, bugün yaptığı hareketlerdeki ikisi de pozitif. Altın da pozitif, gümüş de pozitif. Gümüşün şu anda iki katı daha iyi bir tablo çizdiğini görebiliyorum ve bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kendiniz de kontrol edebilirsiniz zaten bunu grafiklerden de. O yüzden daha mantıklı olacaktır. Pegasus'un CEO'sunun yapmış olduğu bir açıklamayı sizlerle paylaşmak isterim bugün.
Havacılık sektörünü Türkiye'nin kurtarabilmesi için bu yıl 2 milyar dolar para harcaması gerektiğini söyledi Pegasus CEO'su. Bunun da sebebinin 2021'in ortalarına kadar ciddi anlamda sektörün hasarlı bir şekilde kalacağını ve 2021 sonunda 2019 rakamlarına ulaşabileceklerini söylediler. Tabii ki bunlar desteklerle birlikte olabilecek şeyler denildi CEO tarafından. Bloomberg'e konuştu bu arada. Bugün oldu. Yeni bir olay. Havacılık sektörüyle ilgili bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istedim. Çünkü çok fazla yatırımcı var. Türk Hava Yolları ve Pegasus'a yatırım yapmış olan, uzun vade bekleyen, devletin vereceği desteklerle birlikte bu gibi şirketlerin de kaderi ortaya çıkacak. Ben size dünyadan örnekler vereyim. Mesela Avrupa'da ve Amerika'da fazlasıyla milyar euroluk, milyar dolarlık kurtarma paketleri açıklandı. Hatta Avrupa'da bu açıklanan kurtarma paketleri bile işe yarayamadı diyebilirim. Birçok şirket için, büyük devasa şirketler için. Umarım aynı şey bizim başımıza gelmez. Bizim ülkemizde daha farklı ve daha pozitif gelişmeler olur. Pegasus açısından da CEO'nun yapmış olduğu açıklamaya %100 katılıyorum. Kurtarılması gereken bir sektör. Eğer şu anda desteklenilmezse, ki zor gibi görülüyor çünkü ülke ekonomisi ortada. Fakat şu anda destek olunmazsa ilerleyen zamanlarda çok daha büyük problemlere sebep olabilecek bir sektör desteklenmediği için. Bundan dolayı gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Umarım gümüşle ilgili yapmış olduğum bu konuşma sizi tatmin etmiştir, mutlu olmuşsunuzdur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.